Düzce turizmine katkı verecek olan Yayla Gölü alanında Yeşilay tarafından çalışmalar aralıksız bir şekilde devam ediyor. Bu çerçevede Düzce Valisi Selçuk Aslan, İl Genel Meclisi Başkanı Fazlı Koç ve beraberindeki heyet ile birlikte Kaynaşlı bölgesinde bulunan Yayla Göl mevkinde incelemelerde bulundu. Yapımı devam eden Yeşilay Uluslararası Kamp Merkezi'nde yetkililerden bilgi alan Vali Aslan, tesislerin kurulum çalışmalarının yakında başlayarak Düzce'ye katkı vereceği günleri beklediklerini belirtti. Avrupa Şampiyonası'nda 5. maçına çıkan Türkiye Eskişehir'de Ermenistan'ı konuk etti. Düzce Belediyesi de hem Bahçeşehir bölgesinde hem de şehir merkezinde dev ekranda maç yayını yaptı. Vatandaşlara Türk bayrağı dağıtılırken maç yayınına vatandaşlar yoğun ilgi gösterdi. Mücadele bir birlik beraberlik ile sonuçlanırken vatandaşlar alandan Türkiye'nin grup liderliğine devam etmesi sebebiyle mutlu ayrıldı.
Alper. Sağ kanat orta Mert sektirdi ikinci hamle. Uzaklaştırıyor Barış Alper. Faul. Harutyunyan orada. Edin koşu yoluna. Çançareviç. Hakan. Grant Ramos. Hakan İbu mücadelesi. Kerem. Harutyunyan. Melih. Zeki. Hakan Çalhanoğlu. Hakan'ın ortası Melih'i geçti. Daşyan. İsmail kontrol. İsmail sağ kanat bir kez daha Hakan. Tiflisyan karşısında Hakan. Orkun yanına geldi. Sol ayak Hakan ortası. Sol ayak. Hakan dışarıda atıyor. 0-0. Bıçakçı'nın bu şutu.
Yoğun iş temposuna giren kırtasiyeciler, velilerin ve öğrencilerin taleplerini karşılayabilmek için çalışırken kırtasiye malzemelerinin en kalitelisini uygun bir şekilde fiyata yansıtmaya çalışıyor. Eğitim öğretim yılının başlamasına sayılı günler kala vatandaşlar kırtasiyelerin yolunu tuttu. Kırtasiyeciler vatandaşların sağlıklı ürün alması gerektiğini belirtirken işlerinde yoğun olduğunu dile getirdi. Düzce'de kırtasiyecilik yapan Osman Durdu, velileri kırtasiye malzemeleri alırken dikkat etmesi gerekenler konusunda uyardı. Ne olduğu belirsiz kırtasiye malzemesinin çocukların sağlığını tehdit ettiğini anlatan Durdu şöyle konuştu.
İşletmelerden alışveriş yaparken ucuz ürün olmasına değil, sağlığa yararlı olmasına dikkat etmeleri gerekiyor. O yüzden markalı ve güvenilir markalı ürünleri tercih etmelerini öneriyoruz müşterilerimize. Velilerimiz alışveriş yaparken dünya standartlarına uygun olan işaretleri, logoları ürünlerin arkalarında ya da üzerlerinde bulmaları gerekiyor. Onlara dikkat etmeleri lazım. Alışveriş yaparken herhangi bir ürünün üzerine aldıklarında standartlara uygunluk belgesi CE belgesidir mesela. Buralara ürünün ambalajında olup olmadığına bakmaları gerekiyor. Biz bu konuya kendimiz zaten işletme olarak çok dikkat ediyoruz. Sattığımız bütün ürünlerin üstünde biz kontrol edip ve rafımıza öyle koyuyoruz. Şimdi sağlık açısından şöyle bir sorunu var. Standartlara uygun olmayan ürünler çocukların üzerinde leke bırakabiliyor teninde. Sonra alerji yapabiliyor, yan etki olabiliyor. Ya da bulundukları elbiselerine o ürünler bulaşabiliyor, üstleri pislenebiliyor. Bundan da dolayı tenlerine zarar verdiği için kanserojen nedenlerden dolayı çocuğun sağlığına da büyük bir ciddi oranda zarar verebiliyor.
Kaza Anadolu Otoyolu Kaynaşlı mevkinde meydana geldi. Alınan bilgilere göre Muzaffer B idaresindeki 34 BUJ 450 plakalı hafif ticari araç Kaynaşlı mevkinde aynı istikamette gitmekte olan Halil K idaresindeki 06 DNN 769 plakalı otomobile arkadan çarptı. Kazada her iki araçta bulunan 5 kişi yaralandı. Kazayı görenlerin 112 acil çağrı merkezine yaptığı ihbar ile bölgeye çok sayıda ambulans, polis ve itfaiye ekibi sevk edildi. Kazada hafif ticari araç içerisinde bulunan HB yaralanırken otomobilde bulunan MK, FK, DK ve MK yaralandı. Yaralılara ilk müdahale olay yerinde sağlık ekipleri tarafından yapıldı. Yaralılar ambulanslarla Düzce Atatürk Devlet Hastanesi ile Düzce Üniversitesi Hastanesi'ne kaldırıldı. Trafik kazasında yaralanan küçük kızı ise olay yerinde bulunan jandarma komutanı teskin etti. Yaralıların sağlık durumlarının iyi olduğu öğrenilirken kazayla ilgili olarak inceleme başlatıldı. Kazada kısmen kapanan yol araçların çekilmesiyle tekrar trafiğe açıldı.
Kaza TEM Otoyolu Düzce mevkinde meydana geldi. İstanbul'dan Ankara istikametine gitmekte olan Hulki D idaresindeki 34 LZ 035 plakalı otomobil sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu bariyerleri parçalayarak yol kenarındaki ağaçlık alana uçtu. Direksiyon başında sıkışan sürücü için Düzce ve Kaynaşlı Belediyesi itfaiye ekipleri seferber oldu. Ekipler sıkışan sürücüyü uzun uğraşlar sonucu otomobilin içerisinden çıkarttı. Sağlık ekiplerinin olay yerinde yaptığı ilk müdahalenin ardından yaralı sürücü Düzce Atatürk Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Trafik kazası ile ilgili olarak inceleme başlatıldı.
Kırklareli'nde meydana gelen sel sebebiyle bölgede çalışmalar aralıksız bir şekilde sürdürülüyor. Düzce'den bölgeye giden ulusal medikal kurtarma ekipleri Kırklareli'nde meydana gelen sel baskının ardından yürütülen ve sabahın ilk saatleriyle devam edilen arama kurtarma çalışmalarına destek olurken diğer yandan arama kurtarma ekiplerine sağlık tedbiri de sağlıyor. Yangın gece saatlerinde Erenler ilçesi Sakarya Caddesi üzerinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre cadde üzerinde seyir halinde olan aracın motor kısmından dumanlar yükseldiğini fark eden sürücü aracını durdurdu. Kısa sürede alevlerin yükseldiği araca ilk müdahale yangın tüpüyle gerçekleştirildi. Durumun haber verilmesi üzerine bölgeye gelen itfaiye ekiplerinin müdahaleleriyle yangın kontrol altına alınarak söndürüldü. Aracın alevlere teslim olduğu ve gerçekleştirilen müdahale anları cep telefonu kamerasıyla kaydedildi.
Altına doğru, üstüne doğru. Tamam, devam et, devam et. Altına doğru biraz daha.
Izgaraların oradan, ızgaralarını.
Demiş. Araba yanıyor.
Araç sahibi.
Kaza D100 Karayolu'nun yan yolunda bulunan D100 Karayolu Caddesi'nde meydana geldi. Edinilen bilgilere göre kaldırım üzerinden geri manevra yapan Seyfettin Sarı yönetimindeki 14 AAK 752 plakalı cip yoldan geçen Hatice Çakır'a çarptı. Çarpmanın etkisiyle Hatice Çakır yere düşerek cipin altında kaldı. Çevredekiler durumu 112 acil çağrı merkezine bildirdi. Olay yerine sağlık, polis ve itfaiye ekipleri sevk edildi. Cipin altında kalan Çakır çevredeki vatandaşların yardımıyla kurtarıldı. Kazada yaralanan Hatice Çakır, sağlık ekiplerince yapılan ilk müdahalenin ardından hastaneye götürüldü. Olayla ilgili olarak inceleme başlatıldı. Olay geçtiğimiz günlerde Adapazarı ilçesinin en işlek bölgelerinden biri olan ve dar sokak olarak bilinen Doktor Nuri Bayar Caddesi üzerindeki bir çanta dükkanında meydana geldi. Müşteri gibi dükkana gelen anne ile küçük yaştaki kızının organize şekilde çanta hırsızlığı kameralara yansıdı. Dükkan işletmecisinin diğer müşterileriyle ilgilenmek istediği anı fırsat bilen ikili paketlenen çantayı kaşla göz arasında alarak gözden kayboldu.
El yok. Şurada az önce bel bakma şimdi. Hayır. El yok. Az önce bel... Şunlar var abla bak arkamızda. Aynısını söyledi o da. Buyurun. Paketten hazırını vereyim. Önüne bakayım. Buradan getir. El yok. Şurada az önce bel bakma şimdi. Hayır. El yok. Az önce bel... Şunlar var abla bak arkamızda. Aynısını söyledi o da. El yok. Şurada az önce bel bakma şimdi. Hayır. El yok. Az önce bel... Şunlar var abla bak arkamızda. Aynısını söyledi o da. Buyurun. Paketten hazırını vereyim. Önüne bakayım. Buradan getiriyorum. Arka taraftan çanta getirdim. Buraya poşete koydum. Arkamı döndüğüm an 3 saniye içinde şurada kızıyla göz hareketi yaparak tam arkamı döndüğüm an beraber koordine bir şekilde, organize bir şekilde alıp gidiyor. Daha sonra kamera kayıtlarını izlediğimizde de zaten bayağı profesyonel olduklarını görünce de böyle bir şey olduğunu şey yaptık. Manevi problem olarak da şöyle, hani küçük kızı yetiştirdiği için üzüldük. Maddi kaybımız da 300 lira, sıkıntı değil yani. O şikayet ettik karakola. Oradan da görüntü kayıtlarını polisler baktı. Daha önceden de birçok yerde yaptıklarını ve daha önceden de şikayet geldiğini söylediler.
Sakarya'da yaşayan 45 yaşındaki Engin Saçmacılar, Kocaeli'nin Kerpe ilçesine bağlı Kumcağız sahilinde daha önce eşi benzeri yaşanmamış bir olaya şahitlik etti. Eşiyle birlikte gittiği deniz kıyısında yürürken karaya yaklaşan Yunus balığını gören Saçmacılar balığı açıklara götürdü. Geri döndüğünde Yunus'un tekrardan kıyıya doğru geldiğini fark eden vatandaş aynı durumun birkaç kez tekrarlanmasının ardından bu kez balığa "Johnny gel oğlum gel" diye seslenmeye başladı. Engin Saçmacılar Yunus'un adeta sözünü dinleyerek kendisine doğru geldiği anları cep telefonu kamerası ile ölümsüzleştirdi.
Johnny. Gel oğlum bakayım. Gel. Gel buraya. Gel yanıma. Gel. Gel buraya. Gel. Gel bakayım. Gel. Gel, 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 gel. Gel benim güzelim. Gel, gel. Gel bakalım babaya gel. Aferin sana. Hoş geldin. Ha, gel. Nereye geldin bakalım? Niye buradasın? Ha? Ne oldu? Söyle bakayım gel. Gel yanıma. Gel. Gel al. Al. Ne? Ay canım benim gel. Gel. Gel ben sana şimdi yine göndereceğim ama sen yine geleceksin biliyorum. <laughs> Hanimiş bakayım? Hanimiş benim?
Bana doğru geliyor. O arada Johnny diye sesleniyorum tabii ki. Bak gel oğlum buraya diye. Normalde başka bir yerden. Bakın şu an bana doğru geliyor. Dönüyor ve şurada. Gel diyorum bak. Bak burada bana doğru dönüyor.
Gel buraya. Aferin sana. Hoş geldin. Ha, gel.
Çok da güzel bir hayvan. Çok da tatlı bir hayvan.
Hadi. Hadi sen. Niye buradasın? Ha?
Bak hiç yanımdan kaçmıyor, bir yere gitmiyor, duruyor. Ben onu hep her götürdüğümde o tekrardan geri geliyor. 4 kere götürdüm açığa geldi bak. Bu sefer uzağa gitmişti. Ben uzaktan seslenince ona gel buraya Johnny diye. Bu da Yunus'la işte buluştuğum ilk an. O anı da tabii ölümsüzleştirmek istediğim için çektiğim fotoğraf.
Eşimle biz devamlı kampa gideriz. Geçenlerde Kumcağız, Kerpe Kumcağız sahiline yine öyle çadır kurmaya sabah erken saatlerde gitmiştim. Çadırı kurduktan sonra yürüyüş, böyle kıyıdan kayalıklara doğru yürüyüş yaparken Yunusların üstünde biliyorsunuz deliği var. Oradan bir ses böyle. Bir baktım ne diye, Yunus balığı kıyıya vurmuş. Hemen çıkardım üstümü, yanaştım, baktım yaşıyor mu diye. Böyle nefes alınca yaşıyor. Aldım onu biraz açığa doğru götürdüm. Herhangi bir hareket, çok böyle hareket yapmıyor. Dedim acaba nedir falan. Tabii aklımızda da var işte kıyıya vuruyor eşi ölünce falan gibi. Ben onu biraz böyle açığa doğru götürdüm. Hareket etsin diye. Biraz hareketlenmeye başladı. Sonra saldım, yüzdü falan derken biraz daha açığa götüreyim. Hani kıyıda olduğu için daha açığa doğru başladım götürmeye. Tabii boyumu aşmaya başladı. Ondan sonra bıraktım onu. Ben ondan sonra geri döndüm. Geri dönünce O yine tekrardan geri dönüp kıyıya doğru gelmeye başladı. Bir iki kere bu hamleyi yaptım. Baktım bu tekrardan geliyor. Gelince de o arada eşime dedim ki bir telefonu versene falan. Bir hareket yapayım falan. Aldım kamerayı, çektim. O arada da yani bende de heyecan var tabii ki. İlk defa Yunus'la karşılaşmışım. Johnny gel oğlum buraya, gel buraya falan deyince baktım Yunus bana doğru geliyor. Gel oğlum, gel oğlum falan. Geldi ta dibime kadar. Ben yine sevdim biraz. Tabii insanlar da çoğalmaya başladı bu sefer. O arada eşime dedim hani jandarmayı ya da sahil güvenliği arayalım ki bir şey yapsınlar. Jandarmayı aradık. Sağ olsunlar onlar da botla geldiler. Botun kenarına bağladık. Yani bağladık derken şöyle kenar şeyinden bir iple, ben bir yandan da elimle o botla açığa doğru gittikçe o arada yunusların olduğunu fark ettik ileride. Bayağı bir açığa götürdük. Yunusların oraya saldık. Ondan sonra biz tabii tekrar geri döndük. Biz o gün oradaydık. Bir daha gelmedik kıyıya. Böyle bir anımız oldu bizim de. O an kamera elimde, Johnny gel buraya oğlum, gel buraya deyince artık duydu mu beni yani bilmiyorum, Allah'ın takdiri. O anda bana doğru döndü, başladı gelmeye. Gel buraya dedikçe ve direkt bana geldi. Herhangi başka bir tarafa da yüzebilirdi o hayvan. Yani bana da gelince ben de çok şaşırdım. Ama tabii bu kadar yakından sevmek, ona dokunmak çok değişik bir duygu. Çok güzel bir duygu. Ya bir de şu da var. Ben ona Johnny diye sesleniyorum o an. Yani o da nereden olduğunu bilmiyorum. Yani o anki hislerimle Johnny gel oğlum buraya bakayım. Gel buraya gel derken böyle hani bir de hep gel gel diyorum hayvana. Başka bir şey de demiyorum. Benim için de acayip bir duygu, his. O anki içimden gelenleri söylüyorum. Yoksa bunu ben bile bile yaptığım bir şey değil. Yani ben nasıl yapayım? Hangi Yunus'u çağıracaksın gel oğlum buraya diye. Tabii ben onu paylaşırken evet Yunuslara konuşan adam diye paylaştım. O da <laughs> viral oldu.
U13 su topu milli takım oyuncuları Bolu'da hazırlık kampına girdi. Milli takım antrenörü Furkan Serbest yönetiminde hazırlık kampına 10 ilden 30 sporcu katıldı. Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü kompleksinde bulunan Olimpik Yüzme Havuzu'nda çalışmalara başlayan milli takım, 2025 yılında düzenlenecek olan Avrupa Şampiyonası'na kadar Bolu'da hazırlıklarını sürdürecek. Geleceğin milli takım oyuncularının yetiştirildiği kampta hedef Avrupa Şampiyonası'nda iyi derece elde etmek.
Şu an burada Bolu'da 13 yaş ve altı gelişim kampımızı sürdürüyoruz. 10 farklı ilden 30 sporcumuz var. 30 sporcuyla birçok farklı ilden sporcularımızla burada antrenmanlarımıza devam ediyoruz.
Neye hazırlanıyorsunuz hocam?
2025 yılında düzenlenecek olan Avrupa Şampiyonası'nda iyi bir derece almak adına hazırlanıyoruz. Önümüzde 1,5 yıllık güzel bir süreç var. Doğru, kısa vadeli, orta vadeli, uzun vadeli hedeflerle iyi bir hazırlık yaparak Avrupa Şampiyonası'nda ülkemizi en iyi şekilde temsil etmek istiyoruz. Çalışmalarımızı çoğunlukla Bolu'da sürdürüyoruz. Geçen sene de birçok Bolu'da çalışma yaptık.
Bu çalışmaların sonucunda da iyi neticeler aldık. Ülkemiz ilk defa üst üste Avrupa Şampiyonası'nda 5 maç kazandı. Ardından da ülkemizi çeyrek finalde temsil ettik. Bolu'nun hem güzel havasına hem tesislerine ihtiyacımız var. Burada da kamplarımızı sürdürmek istiyoruz açıkçası. Yani burada gerçekten büyük bir yenilik oldu. Hem federasyonumuz için son 2 yılda hem başta bakanımız olmak üzere, Spor Bakanlığı olmak üzere Bolu Valimize, Bolu İl Müdürümüze ve Türkiye Stop Federasyonu Başkanı Mete Erol'a gerçekten çok teşekkür ediyoruz. Bizlere bu imkanları sağladığı için. Çünkü tesiste birçok imkan var. Ya ölçümlerimizi yapabiliyoruz, test kriterlerimizi oluşturabiliyoruz, test protokollerini takip edebiliyoruz. Çünkü 13 yaş gerçekten bir sporcunun gelecek hayatıyla ilgili, gelecekteki spor hayatıyla ilgili temellerin oluştuğu ve değiştirilemeyecek motorik özellikleri kazandığı bir yaş. Bu da bizim için çok değerli. İleride oynayacağımız maçlarda bu sporcuların daha sağlıklı, verimli oyunlar oynaması bizim için çok güzel bir kazanım olacak.
Hocam
Evet, geleceğin stopu, yani bir milli takım havuzu oluşturduk. Bu işte tesis ve imkanlar dahilinde. Bu imkanlar dahilinde de ülkemizi en iyi şekilde yurt dışında, yurt içinde temsil etmek istiyoruz.
siz kaç yaşındasınız?
Ben Eda Moroğlu, 13 yaşındayım. İzmir Büyükşehir Belediye Spor Kulübü'nde oynuyorum.
Geçiyor süreç.
Güzel, yoğun bir şekilde antrenman yapıyoruz. Yani herkes gibi A milli veya milli topçu olmak istiyorum veya devam etmek istiyorum böyle.
Türkiye'yi Avrupa'da
Evet, temsil etmek istiyorum.